Şimdi biliyorsunuz ki serbest bölge hikayesi rahmetli Özal zamanında başladı. Yani 80'li yıllarda Özal bu ülkemizdeki bu serbest bölgelerle ilgili çok büyük çalışmalar yaptı. Mersin'de devam etmektedir. Şu anda belli bölgelerde de vardır ama bu çok büyük kapsamlı olmadı. Yalnız bugün kapsamlı düşündüğümüz, Sayın Belediye Başkanımız da düşünmüş olduğu bu kapsamlı projenin bence özel ekonomi bölgesi olması, özel ekonomi bölgesi olduğu zaman da dünya standartlarının içinde de çok büyük bir ticaret merkezi, çok büyük bir üretim merkezi, çok büyük bir teknoloji merkezi oluşmaktadır. Bunun örneklerini şu anda Kuzey Kore'de, Güney Kore'de görebiliriz. Şu anda o ülkeler savaştan çıkmalarına rağmen şu anda geldikleri nokta çok büyük bir noktadadır. Onun için İskenderun Körfezi de dünyada tanınmış bir körfez. Ve dünyanın çok herkes tarafından bilinen çok büyük bir körfez. Baktığınız zaman ticaretine çok büyük hacimle yapılan bu ticaretin özel ekonomi bölgesi ilan edildiği zaman da bunun çok daha kat kat üstünde ileri gideceğine de inanıyoruz. Tabii ki Hassa Tüneli olmazsa olmazımız, çünkü buradaki yer daralmasından dolayı yapılan bütün çalışmaların Hassa Tüneli ile birlikte Hassa'ya kaydırılması da İskenderun'un ehemmiyetini ve önemini çok büyük katkı sağlayacağına inanıyorum. İskenderun'un geleceği çok büyük. İskenderun'un geleceğinde de ticaret merkezi, dünya ticaret merkezi olmasına da inanıyoruz. Onun için özel ekonomik bölgeler, özel enerji bölgelerinin kurulması elzemdir, gereklidir. Onun için bu konuda da bizim çoktan beri savunduğumuz, hatta biliyorsunuz ben DASİFED'te de varım. DASİFED'te de ikinci başkanım zaten. Daha önce de yine aynı şekilde biz bunu dile getirmiştik. Şimdi de dile getirilmesi, yapılması, başkanımız da böyle bir şeyi öngörmesi, bu bölgeye önem kazandıracağı gibi de bu bölgeyi de hakikaten belli bir potansiyel seviyesine, dünyadaki potansiyel seviyesine de getireceğine inanıyorum.